Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir PUBG...
Hamza mı?
Aha tümü açıkmış.
Yine o meşhur.
Yine mi açık be? Abi yine meşhur girişi yapacaktık.
Yine mi küfür be kardeşim? Yine mi küfür?
Yine giremedik. Merhaba arkadaşlar. Ben amcanız. Yine bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. İyi seyirler. Beğeniciklerinizi 3-5 bekliyorum da.
Abi nereye düşüyoruz? Nereye? Harita gelsene be harita.
Evladım bir dur.
Paket diklemesine gir direkt.
Abo.
Oğlum adamlar gemiye gitti. Allah belanı vermesin. Gir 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 gir. Oğlum adam var lan burada. Allah çarpsın.
Suya atla, suya suya suya. Suya atla.
Oğlum havada vurdular beni lan.
Oğlum nasıl bir şeydi lan?
Acı her yerde adam var. Ne yapacağız?
Daha harita gel. Daha harita gelmedi.
Daha adamlar inmemiş.
Öldük. Öldük öldük.
Kim öldü lan?
Ne yapacağız? Ne yapacağız diyorum be.
Baba can basabilirsem kurtaracağız diye düşünüyorum. Şurada can basmaya yer. Kit bas oğlum şunu. Baba neler yaptım neler.
İsmail'in vurduğu adamı gördünüz mü?
Acaba yok ne oldu ki? Acaba sizin burada Ay, yemin et.
Yargıtay.
Allah Allah, Yargıtay mıymış beni vurdum adam? Korkmadım ya.
Yargıtay abi.
Burada siz burada bizden bir ekip var mı burada ya?
Ben varım İso.
Yok kanka.
Sen neredesin İso?
Ha Aykut ekipten mi?
Alanda mıyız? Alanda mısın sen?
Help!
Şimdi AC'yi de ayarladılar.
Abi sizin vurduğunuz Yargıtay beni vurdu aşağıdan.
Aşağıda İso.
Aa!
Öldür abi kendini.
Aşağıda beni vurdu.
Your teammates can still recall you.
Kaldırırım ben seni.
İso sen neredesin İso?
Öldürdü öldürdü.
Ben çattayım ya burada.
Yargıtay abi beni öldürdü ya.
Altında biri var amca yalnız.
Kaldırıyorum baba ben.
İso ben sana geleceğim ama. Ya da ben çıksam mı lan bu alandan?
Çıkma oğlum ya, canım var ya. Niye çıkıyorsun?
Şunları at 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 at. At.
I'm recalling a teammate.
İso'ya gideceğim de İso'ya nasıl gideceğiz bakalım.
Buna Yargıtay'ın üzerine ineceğim direkt.
Thanks.
İnme inme baba.
Nerede abi göster, ben de geleyim.
Dur da kuzen bak işaretledim haritada bak.
Oğlum İso sen oraya nasıl çıktın lan? Sen o en tepede misin? Bir portal... Aha aşağı indin.
Ha.
Niye öyle oldu?
Kanka mecburum, mermim yok mermim. Öl öl. Şerefsiz seni.
Allah belanı vermesin. Ya Menekşe nereden çıkıyorsun be kardeşim be? İso o ortada bir yerlerde bir Menekşe var. Ödüm patladı ha.
Abi bu nedir ya?
Baba arkadaki adam vurdu seni ya.
Nerede burada adam?
Yok bende de zaten MS sıkıntısı var ya.
Aha beni de vurdu.
Oğlum adam burada çünkü. Ananı
Ha vur amca şunu ya. Önünde taşın üstünde.
Vur Aykut ya.
Ananı avradını beni de vurdu. Abi nasıl bir...
İsmail neredesin?
Şş, öldür la beni.
Tamam geliyorum geliyorum.
Gelmiyor İso senin de. <laughs>
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Koydu. Junior Yusuf.
Sizin canlanma var mı? AC'nin yok.
Benim var.
Seni kurtar ne yapıyorsun?
Benim de var. İso ortada adam var, haberin olsun bak.
Ya yapacak bir şey yok ya varsa da.
Çakallar pusuyor. Ha solda. Bak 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 gördün mü? O ne lan? Oğlum.
Adamın dürbünü bile yok.
Solda da biri var.
Please recall me. Please recall me.
Pelesle kalme.
Allah.
Aa bak İso oradaki soldaki kutu benim kutu. Kutumu büyük hissediyorum İso. Açabilirsin.
Aa.
<laughs>
Oğlum ona giderse öldürürler lan.
Ha, her türlü öldürecekler. Bekle, süre bitiyor zaten. 10 saniye kaldı. 5, 4, 3,
Adam
Aynen abi.
Nerede
kaldırmaya git
2,
yazıyor?
kanka.
1. Bak hop bitti. Işınlanıyoruz abi. Aman aman aman.
Helal lan.
İso git bizi kurtar. İso.
Neredesiniz abi?
Öldük.
Adam kaldırmaya git, adam kaldırmaya.
Ha siz öldünüz siz he tamam.
Bakacağız. Ona da bak.
Oğlum bakmıyor musun siz yan tarafa? Neredesiniz siz diyor ya.
Ya ben haritaya baktım hiçbiriniz gözükmüyorsunuz abi.
Tabii oğlum niye gözükelim ki biz? Ne gereği var?
Oh. Abi kimlerle oynuyoruz ya? Ya var ya.
I'm recalling a teammate.
Abi yok bugün son.
Hani acaba dedim hani şeyden çıkınca belki
Thanks.
<laughs>
gözükürsünüz diye.
Thanks.
Daha beni çağırmayın abi.
Kuzen gemiye gemiye. Kuzen.
Güzelden.
Aynen aynen.
Aynen aynen aynen. Hadi bakayım. Gemi gidiyor mu?
Abi Saki'ye çabuk gelin.
Lan burada adam
Saki'ye gelin.
İso gemi gidiyor İso.
varmış ya.
Ay Enes kuzen.
Gemiyi bırak Saki'ye gelin. Saki'ye adam geldi.
Biri sıktı bana ama nereden
Tüh yetişemedim lan.
Adam var.
sıktı?
Lan oğlum.
Allah Aha Kübra. Dans ettik.
Oğlum bu bana sıkan nereden sıktı lan?
Tamam.
Onun arkadaşı var orada. Vay. Oğlum aşağıda araba geziyormuş.
Heh, gördüm gördüm. Gel. Ya bilgisayar donma. Ay. Bu sizi vuran değil miydi ya?
He.
Aa, kim vurdu beni lan? Taşın oradan beni vurdular.
Gördün mü kimi vurduğunu?
Kim vurdu?
Bana deniyor.
Gelebiliyorsunuz mu bana abi?
Kanka ya, geliyorum bekle.
Aha.
Peşimde biri var, onu kurtarmaya çalışıyorum seni ben.
Beni attı.
Amca ta nerede ya?
Abi gemi götürmüş beni ya, haberim yok.
Oğlum senin gemide ne işin var ya?
Ya biz neyin derdindeyiz?
İsmail adam bana deniyor lan.
Baba loot loot.
Abi yakın oynasanıza ya. Ya bırak.
Silah yoktu, hiçbir şey yoktu babam.
Ne kadar sıvacı varsa.
Aa baba. Abo. İşte sana geleceğim de motor var mı? Motor var, motor. De oraya kadar gelebilecek miyiz bakalım.
Kuzen yakın ya, yetişir. Kuzen yetişir abi. Lan.
Help!
Aha.
Abi çok güzel. Çok güzel.
İşte ben seni kaldırayım mı?
Yargıtay abi geldi. Bravo. Kuzeni kim kaldıracak?
Lan oğlum ben kaldırmam yok lan. Kalk lan.
Mal ben de gelirsem ben de gideceğim. Aa, İso'yu öldürdüler.
Pezevenge bak ya.
Hadi amca kaldır beni amca. Hadi amca.
Adamlar orada mı lan?
Önünde adam. Önünde adam.
Adam.
Oğlum adamlar burada, nereye gidiyorsun?
He, niye demiyorsunuz? Niye demiyorsunuz İso? Lan yürüsene. Aa!
Abi böyle bir şey olamaz.
Abi
Kanka onda çok var ha. Al onu.
Kaç?
M24'ünden tut.
sıkıntım var abi ya.
Oğlum niye kasıyor lan bu?
Amca sen şaka mısın ya?
İso vallahi adamların orada
Sen niye buraya geldin?
Sıkıntım var abi.
olduğunu bilmiyordum. Tek kişi miydi İso?
Bravo amca be. Bu botları vurursun sen be. 2 2 2.
Hayır lan.
Biri sağda işte diğeri.
Yargıtay'da adam orada.
Can bas can.
Aha. Aha üstteymiş.
Solda da biri var abi.
Allah'tan bombası falan yok ha.
Aha çektiler lan onu.
Biri geldi halıyla.
Aa, bassana şuna.
I'm recalling a teammate.
Ha gayret, ha gayret.
İso İso İso.
Calling a teammate.
Ah be.
Tut onu, tut tut, aynen öyle tut.
Aşağıdayken tutmuyor.
Thanks. Thanks.
Amca direkt geliyorum sana.
Tamam thanks işte amca.
İso gel de oğlum, bura çok tehlikeli her şey.
O eve bir inersen rahat ol.
O eve in, o eve in zaten. Abi her şey birbirine girdi ya.
Oğlum drop alsana 2 metre sağında.
Kanka sana bakmıyor, vur onu.
Acaba gideceğim de adamlar çok tehlikeli.
Ya bilgisayar niye donuyorsun ya? Of.
Yat abi yat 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 yat.
Abi.
Tamam. Tamam abi sakin olun.
Help. Help.
Ana abi arkada adam varmış ya.
Al işte. Amca gördüm gördüm. Gördüm duvarın orada. Evin sağında. Duvarın orada.
Of. Amca arkada da adam varmış.
İso'yu biliyorum da.
Amca çıkma, adam seni vurur. Duvarda çünkü. Sağ duvar.
Geldi la, burada bir yerde adam.
Arkadaki senin solunda amca.
Tamam bırak onu aldı.
<laughs> Karayılan.
Öldürüyordu, çakala bak ya. Allah'ım her yer.
Amca nereye ateş ediyorsun amca?
Açtı onu.
Sıkma, tamam sıkma sıkma.
Oğlum boşa ateş ediyorum. Abi.
Ha biri halıyla geziyor.
Gir eve, gir eve. Bir yere gir bari.
Ne be lan? İso çok terste kaldım.
Kanka sis attı sağında bak adam. Kurtaracak onu.
Lan görüyorum da. Görüyorum da.
Bomba falan yok değil mi amca? Yok.
Var var, hepsi var.
Adam. Ver ne ver, ne varsa ver. Ver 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 karışık ver ver abi.
Ver abime.
Ver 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 ver. Oğlum açıktan atma. Soldan vuracaklar ya.
Sis de atıyor ya.
Ah be.
Aa solda yerde biri sürünüyor amca.
Ama bak bak adam
Gördüm gördüm. Bir de elbom şey atayım. Dans. Adam geldi.
da. Evet bu kadar.
Awesome. Awesome.
Baba adamlar burada burada. Çok tehlikeliler. Arkadakiler ne yaptı acaba?
Can bas amca, canın varsa.
İso basmaya çalışıyor.
Canın varsa can bas.
İçecek.
Abi oyun çok sıkıntı ya. İndi indi.
It is showtime. It is showtime.
İso bunlar ananı.
Tek başına bir orta diyecektim.
Oha lan.
Abi ya.
Abi yok böyle bir şey ya.
Arkada böyle pusucu olamaz ya.
Daha ne yapayım ben ya?
<laughs>
Vicdansız herif ya. Çok fenaydı. Çok heyecan yaptım. İlk maçtı ya. Aman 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 yani. Bakalım. Değişik bir oyundu ama olsun olsun. Olur olur yeriz. Her türlü yeriz.